Hazreti Osman tabuttur buyurdular. Zeyd bin Sabit Hazretleri beş mushaf yazdılar. Bu mushafların adlarına Mushaf-ı İmam koyup her birini bir şehre gönderdiler. İhtilaf olunduğu vakt bu mushaflara müracaat olunsun. Birisini Mekke-i Mükerreme'ye, birisini Basra'ya, birisini Şam-ı Şerif'e, birisini Kûfe'ye gönderip birisini de Medine-i Münevvere'de alıkoydular. Bir rivayette de yedi mushaf idi. Birisini Yemen tarafına, birisini de Bahreyn'e gönderdiler. Hazreti Osman'ın radıyallahu anh reyi ve tedbiri ve tasarrufları bu şekildedir. Başlangıçtan buraya kadar Ayni ve Güzide kitaplarından naklolunmuştur. Yine Güzide'de beyan buyurmuşlar ki evvela Kur'an'ın tertibini Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleri beyan buyurmuşlardır. Cem olunmasını, toplanmasını Hazreti Ebu Bekr radıyallahu teala anh yapmıştır. Nitekim anlatıldı. Zeyd bin Sabit radıyallahu teala anh her mushafı bir kıraat üzerine yazmıştır. Onun için her vilayetin ehli bir kıraate tabi olmuşlardır. Hala o ihtilaflar ile o beldelerin karileri okurlar. Müşkili olan ona müracaat eylesin diye o musaflarda nokta ve i'rab yoktur. Ancak imaleler gelen yerlerde kelimelerin altına sarihle işaret koymuşlardır. Saadet-i Ebediyye kitabı birinci kısım yirmi beşinci maddeye bakınız. yirminci menakıb. Hazreti Osman bin Affan radıyallahu teâlâ anh Kur'an-ı Azimüşşan'ın yazılma işiyle uğraşırken bir cuma günü cuma namazını kıldıktan sonra mübarek ellerini kaldırıp dua ederken bir kişi geldi. Acayip sözler söyleyip dedi ki: Ey vahiy katibi! Sure-i Tebbet'i fazileti bakımından Sure-i İhlas'tan önce yazmak layık değildir. Akla da hoş gelmez deyip bu şekilde bunun hikmetini öğrenmek istedi. Hazreti Osman radıyallahu teâlâ anh o kişinin tereddüdünü kaldırmak için hemen kişinin gözlerini silip bak, levh-i mahfuzu görürsün dedi. O kişi de bakıp o an levh-i mahfuzu gördü.
Kur'an-ı Azimüşşan levh üzerinde bu tertip üzerinde yazılmıştır. Her bir harfi ve sureler yerli yerindedir. Arap bu kerameti görünce Hazreti Osman'ın hizmetinden ayrı kalmayıp taat ve ibadetiyle meşgul oldu. Gel insaf eyle. Hazreti Osman radıyallahu teâlâ anh büyük sultan değil midir?